Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda sizlere Amerika'daki evimizin mutfağından sesleniyorum. Evet, geldik. 1,5 aydır artık Amerika'da yaşıyoruz. Şu anda Ağustos ayının sonlarındayız, son günlerindeyiz ve biz Temmuz ayının 11'inde Amerika'ya söylediğim gibi geldik. Daha önce size bahsetmiştim. Önceki videolarımı seyredenler bilir. Bize aslında 2024 Green Card'ı çıkmıştı ve biz kışın gelip yerleşmeyi planlıyorduk. Sonra dedik ki neden kışın ortasına gidip yerleşelim, kızımız okulunu bitirsin. Biz de işimizi gücümüzü biraz daha yola koyalım ve yazın gidip taşınalım diye düşünmüştük. Yazın geri taşınacağımızdan size bahsetmiştim. Ve okullar kapandı Haziran ayında. Biz de son kez ailelerimizin yanına giderek, memleketlerimize giderek ve son Türkiye tatilimizi yaparak artık Temmuz'un 11'inde Amerika'ya geldik. Yine aktarmalı bir uçuşla geldik. Bu sefer Belgrad aktarmalı uçtuk. Bir gece Belgrad'da kaldık. Uzun aktarmalı bir uçuştu çünkü birkaç saat bekleyecektik. Dedik bari en azından uzun aktarmalı olsun da şehri birazcık gezelim. Bir yerde kaldık. Sonra ertesi gün uçağa devam ettik. Yani aslında 10'unda Türkiye'den ayrılıp 11'inde Amerika'ya varmış olduk. Girişte bize neler sordular? İlk önce size biraz bunlardan bahsedeceğim. Çünkü bizim biliyorsunuz 3. girişimiz olacaktı ve bununla ilgili soru işareti olanlar vardı. Aslında kime sorduysak bize bu konuyla ilgili hiçbir problem yaşamazsınız. Gayet makul bir süre. Sonuçta ilk girişinizden itibaren bir sene bile geçmemiş oluyor demesine rağmen yine de açıkçası benim için de şöyle ufacık bir tereddüt vardı. Acaba ne soracaklar, bizi zorlayacaklar mı, neden şu ana kadar gelip yerleşmediniz diye sıkıştıracaklar mı diye de biraz tereddütteydim açıkçası. Ama sıkıştırmadılar demekle birlikte biraz fazla soru sorduklarını söyleyebilirim. Neler sordular diyecek olursanız eğer bayağı soru sordular. Yani önceki gelişimize kıyasla daha fazla soru sorduklarını söyleyebilirim. Bunu böyle katı, sıkıştırıcı bir tavırla yapmamış olmakla birlikte daha fazla soru sordular. Nereden geldiğimizi sordular. Biz de ikisini de söyledik. Hani İstanbul'dan geliyoruz ama aktarmalı uçtuk. Belgrad'dan geldik dedik. İstanbul'da ne yaptığımızı sordular. Biz de dedik ki biz Green Card'lıyız ve yerleşme aşamasındayız. Daha önce orada yaşamış olduğumuz için oradaki işlerimizi hallediyorduk dedik. Ne kadar kaldınız Türkiye'de diye sordu. Biz de bizimki 5 ay olmuştu artık. 5 ay diye cevap verdik. Ne işiniz vardı 5 ay gibi bir soru sordu. Hani neden 5 ay boyunca orada kaldınız gibi bir soru sordu. Biz de dedik ki daha önce orada yaşadığımız için oradaki işlerimizi hallettik ve kızımızın devam eden bir okulu vardı. Onun okulunun bitmesini bekledik dedik. Bu arada hani bu soruları sorarken pasaportun sayfalarını çevirip zaten aslında onaylıyordu bir yandan ama soruları da yine de sormaktan geri durmadı. Sordu hepsini. Başka bir soru olarak üzerimizde ne kadar nakit olduğunu sordu. Biz de 10.000 dolardan az dedik. Bu konuyla ilgili size bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir durum var. Normalde biliyorsunuz başka bir ülkede genelde Amerika için de böyle bu 10.000 dolardan az para getirebiliyorsunuz kişi başı gelirken. Tek başınıza geliyorsanız eğer bu 10.000 dolardan az. Ama eğer siz ailenizle beraber geliyorsanız sizin her birinizin 9.999 dolar getirme hakkı yok. Yine sizin total aile olarak getirebileceğiniz rakam bu. Dolayısıyla eğer ailenizle beraber seyahat ediyorsanız kişi başı yanınıza 9'ar bin dolar almamanızı, total olarak 10.000 doların altında kalmanız gerektiğini size hatırlatayım. Çünkü bu yanlış biliniyor.
Bize de burada yaşayan bir abimiz söylemişti. Bu da böyle minik bir detay. Eğer ailecek gelecekseniz sıkıntı yaşamayın, kişi başı 10'ar bin dolar para getirip diye söylüyorum. Amerika'ya geldiğinizden beri neler yaptınız, ev işini nasıl hallettiniz diyecek olursanız eğer şöyle anlatayım size. Biliyorsunuz işte biz daha önce geçen yaz gelmiştik. Yani Green Card çıktıktan sonrasından bahsediyorum ve kışın geldik. Kışın geldiğimizde artık yavaş yavaş böyle bir ev konusu açılmaya başladı tabii ki. Benim burada yaşayan bir kuzenim var ve yakında bir arkadaşımız var. New York için söylüyorum. Başka eyaletlerde de var arkadaşlarımız ama burada yaşayanlar direkt zaten sağ olsunlar işte sizin için ev bakarız, şuradan olabilir, şuradan olabilir diye bize yardımcı olmaya başlamışlardı. Biz de diyorduk ki birazcık gelmemize yakın bir tarih olsun. Hani yazın gelmeyi düşünüyoruz. Temmuz ayı gibi geliriz. En azından Mayıs, Haziran gibi tutarsak 6 ay boyunca, 5 ay boyunca gereksiz yere kira ödememiş oluruz diye düşünüyorduk. Ama ben tabii Türkiye'deyken bu arada işte Zillow'dan, Trulia'dan vesaire ev bakmaya başlamıştım. Bakıyordum zaten, hani kış aylarından itibaren bakmaya başlamıştım. En son bizim Nisan ayı gibi filandı sanırım. Nisan ya da Mayıs ayıydı. Arkadaşımız, buradaki arkadaşımız sağ olsun dedi ki benim dedi burada Türk bir tanıdığım var ve onun burada işte bir townhouse var. O townhouse'u da tam böyle Temmuz'un ortası gibi müsait duruma gelecek. Orayı ister misiniz dedi. İşte bize içine fotoğraflarını attı. Daha doğrusu bu townhouse'daki bu site mi diyeyim artık, nasıl diyeyim bilmiyorum. Buradaki başka bir evin içinin fotoğraflarını attı. Çünkü burası daha tadilat yapılmamıştı. Bizim evimiz tadilat yapılmamıştı. Hani yapılınca bu şekilde olacak diye bize gönderdi. Açıkçası benim önceliklerimden biri bulaşık makinesiydi. Çünkü burada birçok evde biliyorsunuz New York'ta maalesef bulaşık makinesi yok. Ve ben günde 2 kere falan bulaşık makinesi çalıştıran bir insanım. Devamlı çünkü bizde işte bir bardak kullanılır, direkt makineye atarım ben onu. Çocuk var, devamlı bir şeyler yiyor içiyor falan derken bulaşık makinesi çok önemli. Çünkü gününüzden gerçekten bence çok ciddi bir miktarda götürüyor. Hani çamaşırı bir şekilde biriktirip laundry'e götürebilirsiniz ama bulaşık makinesi benim için çok önemliydi. Evde de bulaşık makinesi vardı. O gerçekten çok büyük bir artıydı. Buna yine ek olarak da evin içinin yenileniyor olması benim için çok iyiydi. Çünkü yine biliyorsunuz ki buradaki evlerin içi genel olarak çok eski ve tadilattan yeni geçmiş bir ev olması da bizim için çok büyük bir artı oldu. Laundry'e gelecek olursak da en azından yine bizim sitenin içinde bir laundry'miz var ve onu kullanıyoruz. Hani dışarıya götürmektense yürüyerek pıt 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 hemen 2 dakika bahçeden gidebileceğimiz bir laundry'miz var. Bize zaten direkt Türkiye'de evin fotoğrafları geldi. İşte ev yeni, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi var. Gayet de sempatik bir ev bence. Ben sevdim evi. Artık ısındım zaten. Bir aydan fazla zamandır da evde kalıyoruz. Böyle biraz daha minimalist bir hayat burada. Bakalım şimdilik güzel gibi gidiyor. İnşallah <laughs> ileride daha güzelleri olur tabii ki. Ama şimdilik gayet güzel bu şekilde. Yani bu evi bulmamız buradaki arkadaşımız vesilesiyle oldu. Açıkçası bu süreç biraz gözümüzde büyüyordu. Çünkü ne kadar burada yasal olursanız olun, başlangıç aşamasında kredi skorunuz olmadığı için Amerika için bir sıfırsınız. Yani Türkiye'de işte kredi skorunuzun çok yüksek olması, orada iyi bir gelirinizin olmasının bile hiçbir anlamı yok. Burada direkt ilk baktıkları şey her şeyde olduğu gibi ev kiralarken de kredi skoru. Dolayısıyla bu aşamayı bu şekilde çok kolay bir şekilde atlamış olduk. Çünkü direkt ortak bir tanıdığımız olduğu için o da sağ olsun hani bize güvendiği için böyle bir şeye vesile olmuş oldu ve o zor aşamayı bu şekilde atlatmış olduk. Yani yurt dışında yaşamakla ilgili bence her yerde böyledir bu tabii ki. Şunu söyleyebilirim. Eğer tanıdığınız ve güvenebileceğiniz birileri varsa, eğer bir yol göstericiniz varsa gerçekten her şey 10 kat kolaylaşıyor. Çok şükür bizim de arkadaşımız, kuzenim, kuzenimin eşi, kuzenimin oğlu, yine aynı şekilde kuzenimin oğlu diyorum ama o benimle aynı yaşta kuzenimin oğlu, bir Karadeniz ailesi problemi. <laughs> Onlar hepsi bize gerçekten canla başla çok yardımcı oldular bütün bu süreçte. O yüzden adaptasyonunuz da bu kadar kolay oluyor. Ne kadar böyle size yardımcı insanlar varsa etrafınızda. Umarım eğer böyle bir planınız varsa eğer etrafınızda size de böyle yardımcı olacak, kol kanat gerecek birileri vardır hayatınızda. Çünkü her şey gerçekten çok kolaylaşıyor. Evi dediğim gibi işte böyle daha görmeden oradan fotoğrafları geldi. İşte bulaşık makinesi var, çamaşır makinesi, işte kendi laundry'si var. Ondan sonra evin içi yeni diye hemen tamam dedik, biz burayı tutuyoruz. Çünkü tarih de bizim için çok iyiydi. Tam denk geldi yani, biraz gönlümüze göre olmuş oldu bu iş. Temmuz ayında da müsait olacaktı. İlk geldiğimiz günler kuzeninde kaldık birkaç gün. Sonra evin tadilatı bitince de buraya geldik. Evimizde yani %95 falan yerleştirdik diyebilirim. Hala böyle ortada duran <laughs> şeyler, işte yerleşecek olanlar, alınacak olanlar var ama %95 yerleştik diyebilirim. Okulların açılmasına çok az kaldı. Okul kaydını hallettik. Artık kızım 4 Eylül'de okula başlıyor burada. Birinci sınıfa başlıyor. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim size. Okul kaydı vesaire. Ehliyetimizi aldık. Yine ehliyeti ayrı bir video olarak yine çekeceğim. O da çok gözümde büyüyordu. Nasıl olacak, nasıl olacak diye. Halbuki senelerdir İstanbul'da araba kullanıyorum ama o da gözümde büyüyordu. Bunları ayrı ayrı videolar olarak çekeceğim. Ama şimdilik bir artık İstanbul'dan Amerika'ya geldik. Amerika'da yaşıyoruz. Burada bir hayatımız var şeklinde size bir giriş yapmak istedim. Çünkü soruyorsunuz. Instagram'dan da görüyorsunuz. Gittin mi diye soruyorsunuz. Ben de uzun zamandır paylaşamıyorum. Çünkü geldik, devamlı bir şeylerle uğraşıyoruz ve okullar tatil, kızım devamlı dibimde. <laughs> Biraz da canı sıkılıyor haliyle, artık bıktı, o da sıkıldı. Okulların açılmasını istiyor derken eşim de birkaç gün sonra Türkiye'ye geri dönecek. Biraz da onunla vakit geçiriyoruz. Bu arada da size bir selam vermek istedim. Dediğim gibi bunların hepsini ayrı ayrı videolar olarak çekeceğim size. Sonra da işte alışveriş videoları, <laughs> market alışverişleri, vloglar vesaire gelir zaten. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Eğer Amerika'da yaşamla ilgili sorularınız varsa tabii ki her zaman sorabilirsiniz. Ben de şimdiye kadar tecrübe ettiğim kadarıyla cevap veririm size. Bu arada Green Card çekilişi yine yaklaşıyor. Bir aydan çok az bir fazla bir süre kaldı. Bu sene beraber form doldurmayı da yaparız. Yani bir form doldururken video çekeceğim mutlaka. Önden ama fotoğraflarınızı hazırlayın. Onu şimdiden söyleyeyim size. Çünkü bana soruyorsunuz. Fotoğrafçıda mı çektirdin, kendim mi çektim fotoğrafı diye soruyorsunuz.
Ben fotoğrafçıda çektirdim ve bence asla risk alınmaması gereken bir konu. Fotoğrafları hazırlayın. Bunun da videosu gelecek çünkü. Tam olarak kendim nasıl form doldurduysam bunu size çekerek anlatacağım ekran üzerinden. Tabii ki o başvuru ekranı açıldıktan sonra yapabilirim bunu. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.